Sen fala inanır mısın? Ben inanırım. Gazete falında bugün çok yakışıklı ve zengin biriyle tanışacağım yazılı. Sen çok yakışıklısın. Ama zengin değilsin değil mi? Biliyor musun, ben sana alışmaya başladım. Senden galiba hoşlanıyorum. Sana kitap okumamı ister misin? Ben Arsène Lupin'i çok severim. Harika bir adam. Tüm hırsızlardan çok daha becerikli. Pirimiz. Korkunç olay belki de birkaç satırla özetlenebilirdi. Adam lavaboda ellerini yıkıyordu.
Çekil bakayım şöyle. Yeni kimliğin için resim lazım.
Güzel çıkmış.
Deli çocuk, evi terk etmiş. Nereye gitmiş olabilir?
Hiçbir fikrim yok efendim.
Söyle, aklına bir şey mi geldi?
Belki kız arkadaşıyla beraberdir. Bir telefon etseniz.
Hay aklınla bir yaşa. Ama sen ara daha iyi.
Alo?
Zerrin Hanım.
Evet benim, siz kimsiniz?
Ben Metin Bey'in şoförüyüm. Metin Bey eve gelmedi de... düşündük ki...
Yanlış düşünmüşsün, nerede olduğunu bilmiyorum.
Bilmiyormuş.
Ver bakayım. Alo, ben Metin'in babasıyım. Oğlum nerede?
Demek sizsiniz Faik Bey. Ne biçim babasın sen? Oğlunu aramak şimdi mi geldi aklına, pinti herif?
Oğlum seninle evleneceğini söyleyerek evden ayrıldı. Nerede o? Nereye sakladınız?
Kim ne yapsın senin oğlunu? Beş parasız zavallı bir züğürtle evlenecek kadar enayi değilim ben. Geberir inşallah. Sen de geber!
Terbiyesiz. Hepsi aynı bu kadın milletinin. Para avcıları. Nerede olabilir bu çocuk? Derhal polisi ara. Ben kızın babasından şüpheleniyorum. Onlar kaçırmıştır.
İzin verirseniz polisi aramayalım efendim. Bu bir skandala yol açabilir.
Haklısın. Bir çare göster.
Benim tanıdığım özel bir dedektif var. İyi arkadaşımdır, onu arayalım.
Pekala. Bildiğin gibi yap.
Heh. He. Bunu yiyince turp gibi olacaksın. Kurbağa bağırsağı, kırığa, çatlağa, dil tutulmasına birebirdir. Açsana ağzını, aç çocuk. Yardım edin çocuklar, kollarını tutun. Sıkı tutun kollarını. Hadi aç çocuk, aç bakayım, aç ağzını bak ne lezzetli.
Aa, durun, rahat bırakın adamı, kalk nine, adamı ezeceksin.
Aç hadi, aç.
Ben sana demedim mi böyle koca karı ilaçları yapma diye?
Tamam, tamam, çıkıyorum. Ne haliniz varsa görün.
Aa.
Oh, elime sağlık, pek de lezzetli olmuş.
<laughs> Ninem seni korkuttu mu? Biz Arsen Lüpen'imize devam edelim.
Bırak şimdi kitabı, işe çıkıyoruz.
İyisi mi sen bugün de yalnız git. Baksana adam daha düzelmedi.
Bana bak, sen de düzeleceksen bir an evvel düzel. Hadi eyvallah.
Bülent abi bu gidişle sen halamı elden kaçıracaksın.
Selma'yı elimden alacak adam daha anasının karnından doğmadı be.
İçeride yatıyor bile.
Heh, o salak mı?
Hı hı. Sen onu döversin değil mi?
Pestilini çıkarırım. O kim be? Hadi eyvallah.
Bize şeker getir. Çikolata.
Bana da lokum.
Dondurma.
Tamam tamam.
Dondurma.
Hadi çocuklar, hadi gelin de çiçekleri hazırlayalım.
Unutma unutma.
Hadi sallanmayın.
Çok al çok.
Kapı zilinin çaldığını o da duymuştu. Masasının başında bir an durakladı, kulak kabarttı. Uşağı oda kapısına gelmiş bir şeyler söylemek istiyordu. <laughs> Konuşmasını bitirdiği zaman genç bir hanımın kendisini ziyarete geldiğini öğrenmişti. Zamanı değildi.